Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Suzan'ın küçük bebeği, ay oğluşunun Mete'nin doğum gününü yapacağız. Ama önce ne yapıyoruz? Arkadaşlar gidiyoruz ve karakter oluşturmadan Mete'nin büyümüş halini yapıyoruz. Bir yaş halini yapıyoruz. Ondan sonra hikayemize başlayabiliriz. Arkadaşlar bakın burada ne kadar da tatlı bir surat, gördünüz mü? Hemen bunun şöyle büyüdüğü halini yapalım. Önce gözlerini yapıyoruz. Gözleri kahverengi, boncuk boncuk bakıyor. Şu kahve mi olsa şu kahve olsun. Gözleri ablalarıyla aynı olsun ya da bu mu olsun? Şu olsun arkadaşlar gözleri. Yanakları da pembiş pembiş olsun mu? Şöyle olmasın. Güzel olmadı çünkü. Saçlarını yapalım arkadaşlar. Ay gözleri gözleri erkek çocuğu olduğu için gözleri böyle olacak. Kaşlarını yapalım. Minicik minicik kaşlar yapalım ona. Bakayım. Önce bir saçını yapalım, sonra kaşını yapalım. Arkadaşlar şöyle nasıl oldu? Ay çok güzel. Çok tatlı oldun. Böyle olsun mu arkadaşlar saçları, yoksa siyah mı yapalım? Siyah yapalım çünkü ablalarınki hep siyah saçları. Bunda saçları siyah olsun. Ağzı da küçük bebek olduğu için salyalı mı olsun? Böyle bir tane dişi olsun. Bir yaşında bir tane dişi çıkmış olsun arkadaşlar. Hemen üstünü giydirelim. Sonra doğum günü partisini hazırlayacağız. Altına şunu giydirelim. Üstüne de tişört giydirelim. Hangi tişörtü giydirelim? Şuradan şunu giydirelim arkadaşlar. Rengini de mavi seçelim. Şöyle güzel bir mavi olsun. Bir de ayakkabı giydirelim. Artık Suzan'ın bebişi, oğlu bir yaşında. Şöyle bunu da şöyle. Şöyle mavi giydirelim. Tamamdır. Arkadaşlar gözleri sanki biraz açık renk kaldı ya gözleri, değil mi? Biraz şöyle mi olsun? Evet. Bu göz rengi daha güzel oldu. Ay tamamdır arkadaşlar. Mete hazır. Mete artık bir yaşında. İşte burada. Arkadaşlar şimdi Mete'nin doğum gününü hazırlayacağız. Şuradan hemen doğum günü paketlerine gidelim. Ben şu doğum günü paketini çok seviyorum. Onu kullanalım. Orada istediğimiz renkleri de seçebiliyoruz. Şunu seçeceğiz. Bakalım.
Aslında bu da güzel arkadaşlar. Bu da doğum günü paketi gibi olabilir ama bu düğün paketi. Şuraya bakalım. İşte burada doğum günü paketleri. Aa, bunlar arkadaşlar doğum günü paketleri nerede? Bu baby shower işte doğum günü paketi. Ama bu kız çocukları için. Erkek çocuğu için yok mu? Neyse, en azından bu biraz daha iyi. Erkek çocuğuna palyaçolu doğum günü yapalım arkadaşlar. Palyaço konseptli. Çünkü diğerleri hep kız çocuğu için. Burada bahçede bir doğum günü ona yapabiliriz. Ama burası Suzanların evi değil. O yüzden Suzi'lerin havuzunun kenarında yapacağız. Gel bakalım. Suzi, al bakalım sen şunu. Sen gidebilirsin. Gel bakalım. Ablası, artık yardımcı olacaksınız kardeşinize. Şimdi Seval nerede? Seval'i de getirelim. İşte Seval, Seval de burada. Seval'i de alalım. Tamamdır, gidiyoruz. Arkadaşlar Suzi'nin kocaman bir havuzlu evi var. Neden orada yapalım doğum gününü? Tabii ki de burada bahçede yapacağız. Çok güzel bir doğum günü olacak. Hemen burayı onun için hazırlayabiliriz. Şunlar şöyle dursun. Suzan'ın oğlu bir yaşında artık. Şunu getir bakalım Suzi. Senin de üstünü değiştireceğiz birazdan. Sen de ver bakalım şunu tatlım. Sevalciğim getir bakalım sen de. Kardeşlerine yardımcı ol. Tamam, sen de gidebilirsin. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bunun içerisinde süsler var. Bunun içerisinde kıyafetler var. Bunun içerisinde de balonlar, masa süsleri falan filan. Bir kere şu girişimizde şu durabilir. Şöyle şurada dursun. İşte burada balonlarımızın rengini seçebiliyoruz. Hangi renk balon olsun? Mavi. Mavi mi olsun arkadaşlar? Sarı mı olsun? Bence mavi olsun. Çünkü kızların doğum günü her zaman. Bakalım bunlar makas. Hayır, bunları istemiyoruz. Şuradan bir bir yaş. Doğum gününü seçelim. Bir, her yer bir olsun lütfen. İki istemiyoruz. Bunlar kartlar. Doğum günü kartları şöyle dursun. Bu da bir yaş dursun. Bu neymiş? Bu da konfetiymiş. İşte böyle patlatacağız birazdan doğum gününde. Şunları da şöyle koyalım. Bakıyoruz. Bu neymiş? Bu da bardakmış. Şöyle dursun. Bu ne? Bu da böyle yanıyor biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bu da böyle dokununca yanıyor. İşte pastası. Pastası dursun. Bu da böyle baloncuk çıkartıyor. Bakıyoruz. Bu neymiş? Bu da müzik çalar. Bunu istemiyoruz çünkü bizim doğum günü konseptimiz.
Mavi olacak bunlar. Bunları da istemiyoruz. Bunları da istemiyoruz. Bakalım bu neymiş? Bu neymiş? İçecekler. Şöyle bunlar durabilir. Tabaklar. Bu neymiş? Çatallar ve kaşıklar gelen misafirler için. Ay şöyle yanında dur. Şöyle dur. Ve işte bizim bize gerekli olan balon. Arkadaşlar konfetimiz dursun. Şu kullanmayacaklarımızı şöyle hemen buranın içerisine geri koyalım. Suzi çok heyecanlı, oğlunun doğum günü olduğu için arkadaşlar birazdan Suzi bize katılacak. Şunu da şu bir yaş. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar şunu da şöyle koyalım pastamıza. Tamamdır, bu kolimizin içerisindekileri aldık. Şunlar bakıyoruz. Bunlar makyajlar. Gelen misafirlere makyaj yapabiliriz. Ay Suzi, <laughs> çok komik olacaksın. Şunlar da şöyle dursun. Bunlar gelen çocuklar için. Evet, bunlar da dursun. Arkadaşlar bence çocuğun babası sihirbaz olsun. Ne diyorsunuz? Bence sihirbaz olabilir. Şunlar da ayakkabılar. Burnu. Bu neymiş? Bu dursun bir bakalım. Bu neymiş? Arkadaşlar burada diyor ki bunların diyor şekillerini diyor yapabilirsin ama biz istemiyoruz. Su fışkırtıyor. Şu da dursun, oyuncak çocuklar için. Bu da bandaj galiba. Şunları da şöyle kaldırabiliriz. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi Suzi ve babası çocukları için birisi sihirbaz birisi de palyaço olsun çünkü çok güzel olur. Gel bakalım Suzi. Şimdi babası palyaço olsun arkadaşlar. Şunu da ver bakalım. Sen şu ayakkabıları da giy bakalım. Tamamdır. Babası çocuğun. Evet, Mete'nin babası. Tamamdır. Şunlar onun giysileri, iş kıyafetleri. Çok önemli. Bunları birazdan götürürüz. Kız Suzi sen de o zaman sihirbaz ol ya da sen de şu kıyafetleri giy. Ay dur, ne oldu? Bunu değil, üstüne bunu. Altına da bunu giy. Aa, senin ayakkabıların çıkmadı. Ben bu kıyafetini hiç beğenmedim Suzi. O yüzden seni böyle giydirmeyeceğim. Bunun içerisinde ne varmış bakalım. Aa, bunlar misafirlere hediye. Şöyle misafirlere, çocuklar için hediyeler arkadaşlar. Bunlar ikramlıklar, şöyle durabilir. Bu neymiş? Bu da evet erkek çocuğuna olabilecek bir şey, bakıyoruz. Bu da dans için halı. Bakalım bunlar da sandalyeler. Oturmazlar zannetmiyorum. Şunları şimdilik şöyle kaldıralım arkadaşlar.
Şöyle sen, sen de gel bakalım, seni de alalım. Çünkü sen de güzelsin. Hemen şunları şöyle kaldırıyoruz. Suzi'nin kıyafetini hiç beğenmedim. Ay, dans için olanı da kaldırdım. Bu muydu? Hayır. Neyse, dans için olanı da kaybettim arkadaşlar. Ya gördünüz mü? Bunda ne vardı? Bunda da hediye paketleri vardı. Şunları şöyle alalım. Ay, havuza düştüler. Şimdi ilk önce şurayı bir düzeltelim. Şu kapının girişinde dursun. Babası palyaço oldu. Çok komiksin. Şunu da eline al bakalım. Gelen çocuklara fışkırtır, oyun, oyun oynatırsın. Bu neydi? Bu. Evet, bu güzel. Arkadaşlar şimdi ilk önce şunu açacağız. Şurada açıyoruz. Evet, çok güzel oldu pastamız. Bu da böyle dursun. Sen dur şimdi. Şimdi bir sürü mavi balon lazım bize. Şöyle. Bir sürü mavi balon. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben doğum günü sürprizleri yapmayı çok seviyorum. Hazırlamaya da bayılırım. Şöyle olsun. Çok güzel oldu. Bu balonlar böyle olsun. Bir yaşta böyle dursun. Şimdi şuraya bir balon daha. Gel bakalım. İşte tamamdır. Burası da hazır. Şunlar hediyelikler şöyle dursun. Suzy, buna gerek yok. Bunları kaldıralım. Çünkü zaten gördük ne olduğunu. Çocuklar isterse ellerine balon vermek için bu da burada dursun. Bir yaş pastası da böyle dursun. Ay canım benim, çünkü o bir yaşında bir bebek olacak. Seni de kaldıralım. Şurası da misafirler için gelen. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. İşte pastası da şöyle dursun. Muhteşem oldu. Suzy çok kötü görünüyorsun. Hemen gidip üstünü değiştirelim. Doğum gününe böyle katılamazsın. Çok kötü. Kızları da getirelim. Kızlar da üstünü değiştirsin. Burada çok güzel kıyafetler var çünkü. Evet arkadaşlar. Suzy nasıl giyinsin? Seval, Naz ve Suzy. Suzy gel bakalım. Tamamdır. Arkadaşlar hepsini burada giydireceğiz. Çünkü çok güzel kıyafetler var. Sevalciğim sana bunu giydirelim mi? Çok tatlı olursun.
Ayakkabıları da giydirelim. Şu tokayı da takalım. İşte sen hazırsın. Çok güzel oldun. Diğer kızlarımız da ne giysin? Onlar da şuradan kıyafetler giyebilir. İkiz oldukları için arkadaşlar onlara güzel kıyafetler giydireceğim. Gel bakalım. Sen şöyle dur. Sana şunu giydireceğim. Ay çok tatlı oldun. Kardeşinin doğum günü için heyecanlı mısın? Bakalım işte bu tokayı da taktık. Sana şu ayakkabıları giydirmek istiyorum. Ay çok güzelsin. Çok tatlı oldun. Sen de gel bakalım. Sana ne giydirsek? Gökkuşağı konsepti olduğu için sana da şöyle bir şey giydirebilirim bakayım. Çok güzel oldun sen de, renkler muhteşem. Çorapları da giy. Evet, senin de işin bitti tatlım. Sana da şuradaki ayakkabıları giydirelim. Evet, çok güzel oldun. Senin tokalarını değiştirebiliriz ama. Bu çantayı istemiyorum. Aa, sana da bu tokayı takalım. Bakayım. Aa, çok tatlı oldun. Arkadaşlar bu doğum günü olduğu için herkes istediği gibi giyinebilir. Ah annemiz, annemiz. Anneşimizi de giydirelim, hazırlayalım. Anneşimize ne giydirelim? Sana da bunu giydirelim çünkü çok renkli bir gün olacak. Evet, çok güzel oldun Suzi. Ayaklarına da şöyle sade bir ayakkabı. Tamamdır, herkes hazır. Doğum günü partisi başlayabilir. Alın size, alın. Ay baba ne yapıyorsun? Çok komik görünüyorsun. Evet, bugün benim oğlumun doğum günü ve ben onun için böyle hazırlandım. Baba bizim doğum günümüzde neden yapmadın? Evet baba, küstük sana. Hi, ablalar küstü, ablalar kıskanç. Aa, bu da neymiş böyle, gideyim de bakayım şuna. Bakayım. Ay ay ay, bir sürü kutucuklar. Anne kucağına al beni. Ay çok güzel oldu. Her şey hazır. Şimdi ailece bir resim çekinelim. Evet, poz verin. Şimdi sizi çekeceğim. Aa, niye hepsini görmüyor? Şöyle yapacağız. Aa, sadece bizim bizim resmimiz çıkıyor anne. Kardeşim de ver yanımıza. Biz çekinebiliriz. Aa, çok yarım çıktı. Hiç güzel olmadı anne. Ama olsun, şöyle durabilir. Biraz daha geriye alayım. Hatta şöyle yapalım. İyi ki doğdun kardeşim. İyi ki doğdun kardeşim. Bu daha güzel oldu. Biraz da şöyle yapalım. Evet, işte bu çok güzel oldu. Aile fotoğrafımız. Anne bunları mutfağa asalım.
Mutlu yıllar Mete. İyi ki doğdun Mete. Hadi pastanı üfle. Üfledim. Aferin benim oğluma. Hadi parti başlasın. Anne önce pasta yiyelim. Tamam kızım. Hayatım sen pastaları keser misin? Ben kızlarla oyun oynayacağım. Tamam canım, ben hallederim. <gasps> İnanamıyorum anne, bütün pastayı yedin. Ay kızım, bilmeden oldu arkadaşlar, yanlışlıkla bütün pastayı yedirdim ona. Neyse babacığım, ben bunu istiyorum yüzüme. Ay çok güzel oldun kızım. Ben de palyaço renkleri istiyorum. Kardeşime de bunu yapalım. Ha, kardeşime olmadı. Tamamdır. Ay çok güzel bir doğum günü oluyor. Aa, arkadaşlar şuradan da resim çekebiliyorduk değil mi? Şunları bir şöyle yapayım. Aile fotoğrafı. Sen al bakalım bunu kucağına. Şöyle yaklaş. Şöyle yer değiştirin. Sen de gel bakalım. Hop. Ay almıyor. Neyse bunları burada çekelim. Ay çok güzel oldu. Şimdi de kardeşleriyle birlikte sizi çekelim. Arkadaşlar aile resminde maalesef olamıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi doğum günü partisi çok güzel oldu. Her şey muhteşemdi. Suzi bütün pastayı yemeseydi daha iyiydi ama yedi. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.